Herkese merhaba. Umuyorum ki keyifli güzel bir hafta geçirdiniz. Evet çocuklar, Nisan ayındayız. Artık ilkbahardayız. Ağaçlar yavaş yavaş çiçek açmaya başladı bile. Hem de rengarenk. Evet, ilkbaharın gelişiyle birlikte bizim de içimizde kelebekler uçuşmaya başladı. Evet, ben de sizlere rengarenk cıvıl cıvıl bir manzara resmi yapmak istiyorum. İlkbaharın gelişini de çalışmamızda anlatmış olacağız. Videomuzu izledikten sonra sizler de rengarenk bir manzara resmi çalışabilirsiniz. Çalışmamız için ihtiyacımız olan malzemeler evimizde olan malzemeler. Bir adet resim kağıdımız, beyaz renk, sulu boyalarımız, varsa mum boyalarımız, sulu boya fırçalarımız, su kabımız, bir adet temizlik mendilimiz, peçetemiz ve bir board marker da olabilir. Herhangi bir siyah keçeli kalem de olabilir. Siyah bir adet kalemimiz. Evet, hazırsanız başlıyoruz çocuklar. Çalışmamıza başlamadan önce gözlerinizi kapatıp bir hayale dalmanızı istiyorum. Evet, şu an çok güzel manzarası olan bir pencerenin önündesiniz. Pencerenizi açıyorsunuz ve pencerenin önünde saksıda annenizin diktiği rengarenk çiçekleri görüyorsunuz. Size en yakın olanlar çiçekler. Çiçeklerin devamında denizi görüyorsunuz. Denizin devamında sıra sıra dizilmiş dağları görüyorsunuz. Ve gökyüzü, batmakta olan bir güneş. Aynen şu an zihninizde canlandırdığınız hayalinizi şu kağıda geçirmenizi istiyorum. Haydi bakalım, herkes hayallerini çizmeye. Evet, ben penceremi açtım. Bana en yakın olan penceremin önünde annemin diktiği rengarenk çiçeklerim. Benim çizimim hazır. Şimdi sıra geldi renklendirmeye.
Evet, şimdi çalışmamın boyama kısmı tamamlandı. Hiç kaldırmıyorum ve kurumasını bekliyorum. Evet çocuklar, çalışmam kurudu. Evet, benim elimde Hightex Permanent'in kesik uçlu bir board marker'ı var. Çok güzel yazıyor. Çok iyi yönetebildiğim bir kalem. Ama sizler de normal siyah renk yazan başka keçeli kalemler de kullanabilirsiniz. Elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz çocuklar. Evet, başlıyoruz.
Evet, çalışmamız genel hatlarıyla bitti. Şimdi biraz daha minik minik süslemeler ekleyeceğim. Evet çocuklar, çalışmamız bitti. Sizlerin de rengarenk cıvıl cıvıl yapmış olduğu manzara resimlerini sabırsızlıkla bekliyorum.